Çocuklar, Enes ve Yusuf nereye geldi? Oyuncakçıya geldiler. Ne alacaksınız Yusuf?
Bak, değişik oyuncaklar alacağız.
Değişik oyuncaklar bakacağız. Burada çok güzel arabalar var, uzaktan kumandalı.
Toplu oyun var.
Toplu bir oyun, değişik bir oyun. Enes ne yaptın? <laughs> Enes, ayılar devrildi yerlere. Enes seni seviyorum ayılarını aldı. Ben de seni seviyorum Enes.
Ben de panda.
Yusuf da panda aldı. Çok güzel. Ay yumuşacıklar onlar, ne kadar da güzeller ya Yusuf. Öpüyor musun? <laughs> Çok tatlılar. Burada da Legolar varmış. Bakın çocuklar. Çok fazla Lego var. Uçak mı buldun sen? Nasıl bir uçak o?
Evet. Çok hızlı bir yarış arabası.
Ses çıkmıyor.
Çok güzel bir yarış arabası.
Çıkıyor.
Çıkıyor mu ses? Burada da çok hızlı bir yarış arabası var. Burada kepçeler anneciğim, gördün mü?
Bak.
Çok.
Aa, o ne, polis arabası.
Aa, inşaat seti var.
Evet. Burada inşaat ürünleri var. Kepçeler, çekiciler, traktörler, kamyonlar.
Aa, bende bu var. Bunlar var bende.
Sende onların ikisi var, evet. Ses de çıkarıyor. Çok güzel. Burada neler var? Burada da hep kamyonlar, minibüsler.
Arabalar var.
Değil mi? Arabaları taşıyan, bak görüyor musun? Bunların adı ne acaba? Kamyon.
Evet.
Araba taşıma kamyonu. Onlardan da koymuşlar buraya. Anneciğim şunu gördün mü? Kaç tane araba?
Oo.
Hepsini benim.
Oo, ben alacağım.
<laughs> Kavga var.
Ben.
<laughs> Aldı kaçtı. Aldı kaçtı. Gel buraya. Nereye gittin? Nereye gittin sen? Bıraktın gittin. Bak Enes de aldı bir tane. İkinize de yetecek kadar var.
Ne kadar fazla var. Ne kadar varmış bunun içinde?
Kaç tane var?
Tamam.
30 tane falan var bence.
Bence de.
Kaç tane?
Aa bak bunlar da.
Bilmem ki. 15 taneymiş galiba.
15 mi? Aa.
Bak bunlar da var.
Onlar da onun parçaları anneciğim. Ama bunlar Hot Wheels değil.
Evet 15 tane var.
Bunlar farklı bir marka.
Evet 15 tane var bence.
Evet. Burada da Şimşek McQueen oyuncakları var. Bakar mısınız? Şimşek McQueen tırı var.
Evet.
O ne?
Dinozorlu bir Hot Wheels.
Aa, Hot Wheels'ın dinozoru. Reklam ürünüymüş bu. Nasıl çalışıyor acaba? Şurasına mı basılıyor?
Bilmem ki. Bir dinozor.
Ben de...
Buraya basınca araba gidiyor ve bunu böyle öldürüyor.
Öldürüyor mu? Eyvah eyvah. Sonra burada ne var? Hot Wheels'ın şöyle bir arabası var. Beni de ne diyor ama olmadı. Aa, bu nasıl bir araba? Yusuf.
Bak burası böyle kapalı.
Anneciğim şunu gördün mü? Örümcek araba.
Oo çok güzel.
Çok değişik.
Egzozları var yanında.
Bakar mısın?
Evet.
O ne anneciğim?
Aa, bak dinozor onu yedi.
Hamburger gibi.
Oo bu da akrep araba.
Akrep mi?
Evet.
Anne.
Oo, çok iyi.
Anne.
Heh.
Anne bak böyle.
Ve
Aa, <laughs> öyle aşağı iniyormuş.
akrep araba mı?
O çok akrep araba anneciğim, görmedin sen onu, acayip bir şey o. Çok güzel ya, şuraya bakın.
Dinozor atlıyor araba.
Dinozor mu? Bakayım tipine. <gasps> Yusuf, bu arabalar birbirinden farklı.
Çok güzeller.
Örümcek, dinozor. Dinozor değil bu, köpek balığı. Akrep. Farklı farklı, bakar mısınız?
Hot Wheels'ın bir oyuncağı daha.
Hot Wheels'ın bu da dinozorlu olanı.
Ama burada büzgeçleri var.
Evet, değişik bir arabaymış o da. Hep bir sürü farklı araba var.
Akıl küpü.
Akıl küpü mü? Pardon, yanlış mı söylemişim ben?
Değişik. Çok garip.
Çok güzel ya. Burada Yusuf'un Batmobile'inden bulduk. Ne yapıyorsun sen öyle? Anneciğim bak, senin Batmobile'inden burada da satılıyormuş.
Anne al.
Ne? Gelemem orada, bak burada bunlara bakıyorum şu an, gelemem. Bakar mısın şuna, devasa.
Anne sana çok komik bir oyuncak.
Göreceğim, hadi geleyim bakayım, merak ettim neymiş.
Anne bebekler.
Bakayım. Aa, değişik bir oyuncak. Sen gitar mı buldun? Kocaman gitar bulmuş. Böyle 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 çalıyor. Bu da burada piyano da var. Müzik aletlerini koymuşlar buraya. Burada da bateri var. Görüyor musun? Çok güzel oyuncaklar bakmaya devam edeceğiz biz çocuklar.
Evet. Bak dinozor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.